Kılıçdaroğlu benim için hakkı ifade ediyor, adaleti ifade ediyor. Çünkü biz en çok adaleti özledik artık. Biz adaleti bulmak için Kılıçdaroğlu'nun mitingine geldik. İnşallah iktidara da geçeceğiz. Herkese adaleti ulaştıracağız. Yani ben geleceğim için mesela test kitabı almak istiyorum. Alamıyorum şu anda. Ben fen lisesinde okuyorum. Bir iki yüz lira bir kitaba vermek istemiyorum artık. O yüzden ben geleceğimi düşündüğüm için Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum.
Her an, her kuruş, her gülüş sana fazlasıyla geri dönsün istiyorum.
Ya abi yani baştakilerin artık gitmesi lazım. Kemal Kılıçdaroğlu'na güveniyoruz. Bir de şey diyeceğim abi, burası şop değil gerçek. Ee, önde de bizim şurada kartonlar var. Dört tane karton aldık. Bir tanesini almadılar. Üç tane işte şu an var burada. Dördüne seksen lira verdik abi. Vallahi abi e, şeydi seksen liraydı. Şu an altmış lira var yanımda. O da yani buraya geleceğim diye aldım. Mitingde su almak için. Ondan sonra şimdi geç saate kadar kalacağımız için bir şeyler almak için aldım abi.